Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda M X C borsasında bulunan üç X long short yani E T F sekmesi altında bulunan paritelerde zaman zaman varlık birleşimi adında işlemler yapılıyor ve bazı arkadaşlarımız bunun ne demek olduğunu anlamadığından dolayı bir sordular bana. Ben de bu videoda bu E T F sekmesinde bulunan varlık birleşimi ile alakalı bir video hazırlamak istedim. M X C borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğinizde şuraya shares sekmesini shares olarak arama yaptığınızda burada D G B üç Short Leverage E T F Products şeklinde bir açıklama görebilirsiniz. Ben en son yapılan Near üç X E T F varlık birleşiminden bahsetmek istiyorum. Buradan sayfayı Türkçe'ye çevirdiğimizde kaldıraçlı E T F ürünü Near üç S net değeri sırasıyla sıfır nokta bir U S D'den düşük olduğu için hisse birleştirme, varlık birleştirme mekanizmasını tetikler. Bu nedenle M X C Near üç S'in hisselerini şu tarihte birleştirecektir. Burada birleştirme on hissesi bir hisse olarak birleştirecek. Yani hesabınızda on Near üç S yani üç short, üç X short hissesi varsa bu bir hisse olarak yani bir token olarak çevrilecek. Sonuç olarak Near üç X short'ın hisse başına net değeri on kat artarken kullanıcının elindeki tutar bir bölü ona inecektir. Bu bağlamda birleşmeden sonra kullanıcının varlığı aynı kalacaktır. Yani sizin hesabınızda bu E T F üç X long short pariteleri bulunuyorsa burada fiyat fiyatına bağlı olarak çok düşerse ya da çok yükselirse burada varlık birleşimi adında bunları arttırma ya da azaltma yapabiliyorlar. Bunun aynısı Gate nokta i o borsası üzerindeki paritelerde de oluyor. Burada pay birleştirme mekanizması, varlık birleştirme mekanizması nedir? Şuna da göz atalım. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. sıfır nokta bir U S D'nin altına düştüğünde tetikleni, tetikleniyor. Bunu açıklama kısmına bırakıyorum. Yani burada sizin bir kaybınız olmuyor. Yani şey düşünün. Burada birleşti, varlık birleştirme işlemlerinde herhangi bir kaybınız olmuyor. Token değeriniz düşüyor. Token'ın fiyatı artıyor. Yani birleştirmeden önce ile birleştirmeden sonraki e, toplam bakiyeniz aynı olmuş oluyor. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere. M X C borsasında borsası ile alakalı hazırladığım videoları açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz.